Ben beğendim bu ismi. Aha, Korkunç abla geldi.
Neler oluyor ya?
Fena kilitlendim.
Yamar Presterein. Tamam. Bu ne lan? Tövbeler olsun ya. Ah keşke dumanlı bir şey olsaydı.
Evet arkadaşlar.
Ne? Necromonicon'dan yemek mi yapacak? Abi inanılmaz iyi içerik.
Herkese selam.
Aa, maske.
Canavarın kazanana hoş geldiniz efendim.
Ayşe cinlenirsin, yapma kız.
Yolunuza ışık tuttum. Umarım rahat bulabildiniz.
Tırsıyorum.
Hmm.
Orayı biraz daha görmek isterdim ya.
İşte burada.
Nasıl korkmuyor lan?
<laughs> Umrunda bile değil.
Alışmış artık hayvan ya bu.
Aynen.
Meczup diyor bu.
Umrunda bile değil.
Çok eğlenceli olmadı mı?
Ay Allah korusun ya.
Şimdi buraları da beyaz yapacağız.
İştir ya. Fırçası da balıklı.
Bu da büyük yetenek değil mi?
Çok çok ya gerçekten.
Evet, acayip bir şey.
Tövbe baksana.
Bunu sökerken de video gelecek. Her şeyin, her şeyin, her şeyi, her şeyi çekin, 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 daha çok çekin, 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 çekin.
Allah Allah. Chat ne diyorsunuz ya?
Aa, böyle de güzel oldu.
Acaba arka planı bunun için mi buna çekmiş falan? Nasıl yani?
Acaba mı? Ne diyor? Tavşan deliğinden bakıldığında. Falan. Aa, arkaya Netflix'in fragmanında olan şarkı da gelmiş Fatih. Ödülün. Ya tiyatral bir performans.
Müthiş.
Sesi olur yok.
Bugün cringe olacağı için e, hatta e, ben Merve gözlüklerimi takacağım. Biliyorsunuz aslında bu gözlükler mutluluk gözlükleriydi.
Arkadaki Hammer'ı görüyor musunuz abi?
Hı.
Aslında bu mutluluk gözlükleri. Ben Merve gözlüklerim yok benim.
Bir an kısmetse olurdaki birine benzettim yalnız.
En yakın zamanda bir bit pazarına gidip kendime Ben Merve gözlükleri alacağım.
<laughs> Benim beyin yıkanmış.
E, ve bu yayınlarda Ben Merve olarak size TikTok videoları sunacağım.
Abi saatte ne kaptan var ya?
Hayat dediğin bir e, cringe'likten ibaret değil mi zaten?
Hadi.
Size hayatımı anlatacağım.
Hayır. <laughs>
Başlıyoruz.
Oh no.
<laughs> Hazır mı? Uçuk çıkabilir, çok korkabiliriz, çok
Hayır bu ilk sezon ama ilk sezon.
<laughs> Bak
ağlayabiliriz.
Bu ilk sezon.
Yanınızda mendil,
ilk sezon iyi mi?
İyi iyi ilk sezon iyi.
e, uçuk için
<laughs>
İlk sezon iyi oğlum.
merhem, e,
İkinci
Meğer izliyormuş
ani
sezondan sonra bozdu.
ya burada.
korkmalara dair soğuk su bulundurun.
Şimdi bakalım o da TikTok izliyor, ne yapacak? Bir şeyler yapıyor.
Aa, çirkinim geldi.
Ya bir de şeyi anlarım. Bu kadar yüksek prodüksiyonlu iş ürettikten sonra vakit doldurmak için biraz da daha
Tabii ki oğlum. Tabii ki.
Evet.
kolay kontente de geçmen lazım.
Her gün içerik yapamazsın yani.
Evet.
Evet.
Allah şifa versin.
<laughs> Ne oldu? Bir şey oldu.
Ne? Ne?
Hayır.
<laughs> Aman.
Hayır. Hayır.
Aman ke. <laughs> Aman.
Hayır ya. Yapma be abim. Ah be abim. Hep hayata karşı dik durur.
E, kırılan elektronik cihaz sayacı koyalım mı yayının bir kenarına?
Tek başıma e, ağlayacağım.
<laughs> Sizin için sevgili reji. üç oldu galiba.
Tek başıma ağlayacağım. Yürüdü, yarattı, sistemini de kurdu.
O ne ya?
Aa, propları da kendi hazırlıyor yayında.
Fantastik e, bir evren. Böyle elf gibi şeyler var. İşte büyücüler e, var. Farklı bir ırk gibi. Böyle bir sürü şey var. Güzel, güzel, güzel şeyler var. Yani D and D benzeri.
Four o'clock, wallow in self-pity. Five o'clock, solve world hunger.
Hmm, TikTok'u da var.
Tell no one. Five thirty, jazzercise. Six thirty, dinner with me. I can't
Grinch mi bu ne?
Hı hı.
cancel that again.
Aynen.
Seven o'clock, wrestle with my self-loathing. I'm booked.
Evde iki tane tabure var. Ee, hangi odadaysak o odanın taburesinin üzerine oturuyor. Ee, genellikle bizle ilgileniyor ya da bize bağırıyor.
Bak Skyrim mutfağından yemek falan yapıyor abi.
Ama hiçbir şey yapmıyoruz bazen.
Evet evet evet.
Niye bugüne kadar büyümemiş, patlamamış bu
E, bak ben bilgisayarla oynuyorum mesela.
Evet.
birey? Love Thy Monster.
Yanıma geliyor ama bana
Ben Love
Çok
arkasını dönüyor.
Thy
niş, çok niş.
Karşıya doğru dümdüz böyle bakıyor ve
Monster fanıyım. Çok abi müthiş ama.
Abi
Skyrim herkes biliyor, herkes seviyor.
dakikalarca böyle dümdüz.
Evet.
Proplarıyla, şeyiyle, kurgusuyla yapıyor.
Aa, sırtıma çıktı. Kediler cimridir.
çok niş de globalde böyle patlayıp giden ne
Ne?
Globalde
Aa, sırtıma
yayıncılar
patlar bu.
çıktı
var ya.
Globalde
ve bu bir
Aynen, şu yayın İngilizce
patlar.
ilkti.
olsa şu an fenomendi.
Türkçe olması problem. Şey gibi abi işte.
Ya
Oy. Oy. <laughs> ee, ben neyse bitirelim mi? Ne, ne kadar var sevgili reji? Son bir yirmi bitirelim.
Aa şey. Hellblade'deki kız mı?
Arkadaşlar daha ne yapayım ben bilmiyorum.
Falan.
What?
Vallahi yani eline emeğine sağlık ya bu konuda. Hakikaten uğraşıyor.
Daha çok gülümseyelim, birbirimizi daha çok gülümsetelim.
Nasıl yapalım ablacığım?
Anlayışlı olmaya çalışalım. Anlayamadığımızı düşündüğümüzde de bunu açıkça söyleyelim. Triplerle ve öfkelerle çok bir yere gidemeyeceğiz. Bundan sonrası sadece Kötü şeylere gitmeye başlıyor çünkü arkadaşlar. Siz biz kurtaracağız. Başkası kurtarmayacak galiba bizi bizden. Kendinize çok iyi bakın. Love Thy Monster diyoruz. Canavarınızı sevin diyoruz. Kendinize iyi bakın. Şimdi size büyü yaparak kapatmaya çalışacağım. Başarabilirsem <laughs> ne mutlu. Gidiyorum.
Pluto.
Bu orijinal Wizard of Oz şey mi?
Gideceğim. Geliyor büyü.
Yap bakalım.
Abra kadabra.
Falan.
Güzel.
<laughs>
Güzel.
Vay be. Çok iyi.
Ama eline sağlık.
Mesajı da çok iyi. Bir siyasetçi çıkıp canavarınızı sevin dese ben verirdim oy.
Müthiş, çok çok güzel. <laughs> Ee, yani ben direkt evet diyeceğimi zaten belli etmişimdir diye düşünüyorum.
Evet.
Bir tek şeyi düşündüm. Yani bu kadar yüksek prodüksiyonlu arka işler yapıyorken sanki bu resmen Twitch'te harcanmamalı da on beş yirmi dakikalık müthiş bir YouTube videosu olmalıymış hissi de verdi bana. <clears throat> Ama bir yandan hani uzuna yararak şey, şey yapıyor ve bunu belki sonra kırpıp kırpıp daha YouTube'a dönüştürülebilir.
İşte hazırlanma kısmı var. Twitch Türkiye'de neyin tutup neyi tutmadığını biliyoruz. Hiç boşuna ee, niye tutmuyor demeyelim.
Okey.
E, gerek yok.
Haklısın.
Ama helal olsun. Ben çok sevdim. Çok farklı şeyler yapıyor. Sadece makyaj yaptım bakın ne kadar korkuncum da yapmıyor. Yemeğini yapıyor, onun şeyini yapıyor.
Evet.
Hatta ilk başvurusunda şeyde görmüştük. Oyunları da o oyunun cosplay ile falan oynuyor, böyle bir tarz bir şeyler var.
Hı hı hı.
Ben evet diyorum.
Oo, cool.
Ben bugün gördüğüm en iyi başvuruydu net şekilde. Özgün, özgün. Bu kadar özgün, bu kadar prodüksiyonlu, bu kadar emekli ve bu kadar içten başka bir içerik sadece bu yarışmada değil genel anlamda çok görmüyorum Türkiye'de.
Helal olsun. <clears throat>
O kadar diyeyim yani.
Evet, evet, evet.
Çok övmüş olabilirim ama.
<laughs> Ve başvurusunu gördükten sonra da şey diyebilirim. Ee, yarışmanın ödülü olur da kazanacak olursa onun için çok e, destekleyici olacaktır gibi geldi.
Kesinlikle evet.
Evet, evet.
Daha H D bir kamerayı hak ediyor.
Evet, bir sistem falan sana böyle ışıklar, efektler.
Aynen. Bir merak konum daha var bu arada.
Yani.
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Siz bu konuda tecrübelisiniz.
Estağfurullah.
Ee, böyle özel prodüksiyonlu içeriklerde
Abi bir saniye, galiba bomba ihbarı var.
bu sefer gittik. Abi sen ama canavarını sev diyorsunuz, bıçak diyorsun, bir şey diyorsunuz.
<laughs> Can...
Alacaklardı zaten.
Abi geldiler.
Gidelim biz bence. <laughs>
Canavarı geldi birinin. Evet, lütfen.
Ya şeyi çok önemli. Ee, baş... <laughs> Okey. Sansürü direkt koysaydınız reji. <laughs> Uğraşmaya gerek yoktu.
Bilmiyorum, chat'e gidiyor mu o ses ya?
<laughs> Aynen, altyazı feedback'i bana da gerekiyor galiba.
Ha evet. Heh.
Okey. Ee...
Ne oldu? Aa buradan şey...
<laughs>
Niye ya?
Okey.
Allah Allah. Vatan bilgisi. <laughs>
Şimdi kanalda gitti. <laughs> Aynen. Şunu merak ediyorum. Başvurusunda bir tek orada soru işaretiydim. Ee, izleyicisiyle konuşuyor ama ben başvurularda o etkileşimi ve o muhabbeti yönlendirmeyi de görmek istiyorum. Mesela benim çok başarılı yayıncı dediğim insanlar inanılmaz güzel bir böyle o top çevirme işini yapıyor.
Hı hı.
Başvuruda onu gördüğüm zaman direkt böyle etkileniyorum. Belki bir geliştirilebilir noktası orası olabilir ama tabii bu başvurudan anlamam da mümkün değil sadece onu.
E, bence de ama e, Çok da cici de bir hanımefendi.
Çok güzel. Evet.
Yapıyor da bu işi. Helal olsun.
Müthiş.
Ben beğendim, evet diyorum ya.
Evet.
Evet, evet, evet.
üç evetle uğurluyoruz.
Birlikte bir D and D oynarız yani. Değil mi?
Oynanır. Oynanır böyle şey. Daha böyle karanlık evrenlerde geçenlerden falan.
Aynen. Pandemonium'da falan geçiyor böyle. Çok iyi. Ha? <laughs> Biz evet dedik yani.
Kaç başvuru kaldı?